Sayın Yeniçeri.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Adalet Bakanı Sadullah Ergin, Mehmetçik katili suç çetesi P K K'lıların ellerini kollarını sallayarak silahlarıyla birlikte ülke sınırlarının dışına çıkmasının doğal olduğunu söyleyerek Adalet Bakanı'nın bizzat kendisi yasaları, hukuku, düzenli ve anayasayı yok sayar konuşmalar yapıyor. Bakan, sözüm ona barış getiriyoruz, bunun için hukuku, anayasayı ve yasaları yok sayıyoruz demeye getiriyor. Bu suçsa ben bu suçu işliyorum burada diyor. Hangi amaçla olursa olsun hiç kimsenin yasaları, anayasayı yok sayma hakkı yoktur. Adalet Bakanı aslında diyor ki ben H S Y K Başkanıyım. Hangi savcı hakkında işlem yapacak bir görelim. Ve böylece de savcılara meydan okuyor. Adalet Bakanı'nın suç işleme özgürlüğü yoktur. İtirafları ihbardır. Savcılar bakanın değil, Cumhuriyet'in savcıları olduğunu bakana göstermeliler. Ankara'da savcıların olduğunu birileri bakana hatırlatmalıdır. Alenen suç işlediğini itiraf eden Adalet Bakanı hakkında gereğini yapmak üzere savcıları göreve davet ediyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Yeniçeri.